Merhaba dostlar. Bu videomuzda DZ09, GT08 ve A1 modellerinde arka plan resmi değişimi ve saat kadran değişimini öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi bu cihazlar MTK işletim sistemi kullanıyor arkadaşlar. MTK işletim sistemleri biraz kısıtlı. Onun için bazı modellerde birden fazla arka plan resmi, kadran resmi, kadran değişikliği olsa da bazı modellerde ise yok arkadaşlar. Şimdi ben size bunu direkt olarak göstereyim. GT08'lerde önce menüye giriyoruz. Menüden sonra arkadaşlar ayarlar simgesini bulup tıklıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi kullanıcı profilleri, telefon ayarları, güvenlik ayarları, bağlantı durumu gibi ayarlar karşımıza geliyor. Burada telefon ayarlarını seçiyoruz. Telefon ayarlarına girdiğimizde saat tarih ayarı, diller, giriş yöntemi ve ekran özellikleri diye bir sekme var. Bu sekmeye tıklatıyoruz. Ekran özellikleri sekmesinde duvar kağıdı modülünde görüntü 1'in seçildiğini gösteriyor şu anda. Şöyle göstereyim. Görüntü 1'in seçildiğini gösteriyor. Duvar kağıdına tıklıyoruz. Sistem klasörünün içerisinde sabit duvar kağıdı diye bir duvar kağıdı var arkadaşlar. Buna tıkladığımızda görüntü 1 dosyasına getiriyor bizi. Görüntü 1 de bu şekilde çıkıyor. Yani şu anda menünün arka planını bu şekilde gösteriyor bu cihaz. Çünkü içerisinde bir tane arka plan resmi var. Eğer birden fazla olsaydı buradaki ok işaretleriyle devam edip tamam dediğimizde arka planı değiştirecekti. Bir ikinci husus ise saat katranı. Saat katranını değiştirmek için menü tuşuna basıyoruz. Bu ekrana geldiğimizde ana ekrana tekrar basıyoruz. Tekrar açtığımızda bizi bir saat katranı karşılıyor. Bazı cihazlarda 5-6 tane saat katranı bulunurken bazı modellerde de 1-2 tane ile sınırlı arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız. Bunda kaç tane varmış? Ben de sizinle birlikte ilk defa bakıyorum. Ekrana arkadaşlar mouse click yaparmış gibi, yani çift tıkladığınızda saat katranı değişiyor. Bir tane gördüğümüz vardı. Bu 2, 3, 3 tane arkadaşlar.
3 tane GT08'in saat katranı mevcut. Bunu da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi ekrana çift klik yapıyorsunuz. İstediğiniz katran geldiğinde bırakıyorsunuz. Mesela bunda kalsın istediğinizde bunu bıraktığınızda bunda kalsın istiyorsanız bu şekilde bırakıyorsunuz. Tekrar işlem yapmak için tıkladığınızda bakıyorsunuz. İşlemimizi yapıyoruz. Tekrar gelip bir daha basıp çift tıkladığımızda buna gördüğünüz gibi aynı saat katranında kalıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden gelen yorumlara istinaden bu videoyu çektim. Umarım videomu beğenip kanalıma abone olursunuz. Yepyeni videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.